Mavişehir'de yapılması gereken çok köklü şeyler var. Çünkü Mavişehir deniz seviyesinin altında. Yıllar önce planlama doğru yapılmadığı için o konutlar daha yüksek yapılsaydı, dolgu yapılsaydı, deniz seviyesine çıkarılıp üstüne yapılsaydı olabilirdi.
Evet, 1,5 metre üstü yapacaktı.
Evet.
Şimdikiler gibi, evet.
Şimdi yeni yapılanları öyle yapıyorlar.
Evet.
Bununla ilgili orayı su basmaya devam edecek. Bu önüne kaya, yani daha
Ne yaparsa yapsın su basacak mı?
yok, çözümleri var.
Çözümleri var tabii, evet.
Var, yapılabilir ama ciddi zaman, ciddi para istiyor.
Evet. Evet.
Şimdi başka bir konuya gelelim o zaman.
Çok palyatif çözüme geçti.
Şimdi Mavişehir'de oturanları, ben 4 sene Mavişehir'de yaşadım.
Evet.
Mavişehir'de oturan İzmirlilere soruyorum. Şimdi hak ettiğiniz, oy verdiğiniz, hizmet beklediğiniz yerde bu hizmeti alabiliyor musunuz?
Alabiliyor musunuz? Bana alamadığınızı söylediniz. Yani birçok kişi öyle söyledi.
Mavişehir'de, ama bakın seçim sandığına gidildiğinde Mavişehir her yıl İzmir'de oy oranlarına baktığınızda Mavişehir İzmir'de en yüksek CHP'nin oy aldığı mahalledir.
Yani evet. Bir de düzeltelim. Mavişehir baktığımız zaman İzmir'de Cumhuriyet Halk Parti'nin ve HDP'nin en fazla oy aldığı Mavişehir Mahallesi'dir. Yani burada HDP de orada çok fazla oy almıştır.
Doğrudur.
Cumhuriyet Halk Partisi de almıştır. Yani Mavişehir'in farklı bir yapısı var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin en fazla oy aldığı, oy deposu olduğu yer Mavişehir. Ama hizmet konusunda da geri kalan, tam istenilen hizmeti alamayan yine Mavişehir'dir. Onu diyorsunuz.
Evet.
Evet. Evet.
Şimdi bunu söylüyorum. Burada hep yerel seçimler, bakın genel seçimle yerel seçimin değişik bir karakteri vardır. Ama maalesef son 3 dönemdir belediye seçimleri sanki genel seçimmiş gibi yapılıyor. Genel seçim havasında geçiyor. Bu da niye? Bu da CHP'nin işine geliyor.
Evet.
Neden? İnsanlar hizmet almayı, yapılan şeyleri bir kenara bırakıyorlar. Ne yapıyorlar? Dönüyorlar, korkularıyla oynuyorlar insanların. İşte hayat biçiminize müdahale edilecek. Ya biz İzmir köy olsun ama benim içtiğim rakıya kimse dokunmasın. Benim mayoyla gireceğim denize kimse karışmasın. Yaşa, içeriz.
Arseniği bile sek içeriz diyorlardı bir ara.
Şimdi bakın bunlar korkuların beslenmesinden kaynaklanıyor.
Ama zaten AK Parti buna müdahale ediyor mu zaten? Yani böyle bir müdahale mümkün müdür? Geçen hafta da konuştuk bunu ama yani bu korkudan dolayı zaten İzmir'in AK Parti'ye işte oy konusunda fazla oy vermediği ortaya çıkmıştı. Özel hayata müdahale korkusundan bahsetmiştik, değil mi?
Evet.
Öyle bir şey olur mu? Yani bugün AK Parti İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığı zaman, yani Nihat Zeybekçi eğer başkan olsaydı İzmir Büyükşehir'de Veya siz de işte yardımcısı olsaydınız, yani tabii seçimlerde ne olur bilmiyoruz. Müdahale edecek miydiniz?
Ya kesinlikle değil.
Öyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olamaz. Yani siz AK Parti'nin il yönetimine bakın. Yaşam biçimine müdahale edilmiş bir kişi var mı? Yani AK Parti'nin il yönetimini incelediğiniz zaman bu söylediğiniz İzmir toplumu nasıl bir yapıyı temsil ediyorsa AK Parti'nin yönetimi de aynı yapıyı temsil ediyor.
Antalya'da müdahale edilmemişti bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle İstanbul'da da edilmedi.
Evet.